Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Walking Zombie iki oynuyoruz arkadaşlar. Bunu ilk defa oynayacağım. Bakalım. Ama biraz biliyorum nasıl oynanacağını. O zaman başlayalım. Evet, bakalım. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki heyecanlıyım. Aha. Tamam. Güzel ha. Aradığım uygulamalardan.
If you need my help, just say a word.
Hiç anlamıyorum burayı.
She's infected.
İngilizce hiç bilmiyorum.
We need to kill her immediately. She can turn any time.
Biraz biliyorum ama.
I know, but we need to save the child. It's her last wish.
Hı hı.
It's a boy.
Aa, tamam.
How should we name him?
Biz bu muyuz? Buyuz. Yusuf, o Yusuf. Yusuf.
And how is his mother? She didn't look well. She disappeared. Watch out.
Allah. Büyüdüm mü? Ha, o ben değilmiş. Tamam. Nerede? Lan lan lan. Ha, gel. Tamam. Lan lan. Gelmeyin. Oba. Tamam. Gel. Gel. Gel çocuğum. Gel. Al. Ço- çocuğu nasıl biçim aldım lan? Çocuk hayatından bıktı. Heh. Gel gel gel. Gel. Koş. Koş. Oy. Minigun mı? Sen şaka yapıyorsun. Oy.
Hop. Hop. Şuradan hep geliyorlar. Buradan geliyorlar mı? Oradan da geliyorlar. Gidin. Lan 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 lan. Kim saldırıyor? Kim saldırıyor? Kim saldırıyor? Git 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 gidin. Oy. Allah bismillah. Kaç kaç. Etrafı keşfedebiliyor muyum? Hayır. Ha, görev varmış. on beş tane. Bir tane. Tamam. Mission complete. Bunda herhalde görevler falan filan yapıyoruz. İnşallah tutar bu video. Güzel izlenir. Siz de like ve abone atmayı unutmayın sakın.
The young hero
Burası neresi?
Frank.
Frank. Tamam.
They search for equipment and advance
Hmm. Leyla. Var ya bu bu oyun güzele benziyor he. Çok güzele benziyor.
Avoid an idle lifestyle. Elder.
Elder. Tamam. Polis.
They do very well that staying means dying, or worse, not dying.
Tamam. Biz neredeyiz? Tabu.
Star.
<laughs> Roster. Bu ne? Ya Roster ölürse bu bu oyunda Roster ölürse ağlar.
The chosen one.
Ben bu biz miyiz? İnşallah biz değiliz. Oğlum tipimize bak. Ya o şey mi çok? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hı. Elder'ın yapacağız. Şu top. Ya Allah'ım ya Rabbim dur. Çek. Oy. Tamam. Elder. Ne haber? Oğlum. Bunda Türkçe dili yok.
Aga yokmuş. Hmm, bu ne demek? No problem. Azal şeyimiz. Ya oğlum ben İngilizce bilmiyorum ki, ne yapacağım? Hmm, bu silah satıyormuş. Tamam. Ama silahımız yok bizim ya. Silah satın alacağız silah. Gelelim. Şunu alacağım. Aldık. Oy, gezebiliyoruz. Klik klik. Hmm. Güzel e, like atar, atarsınız devamını getireceğim. Ama atmazsınız getirmeyeceğim. Kalacak öyle. Hmm. Tava bak. Hop. Hop. Tamam. Git. Silah değiştiriyoruz. Nasıl vuruyoruz? Ha, götürmüş. Gel. Gel, gel. Hayır. Gel. Gel. Ah. Evet. Tamam. Şimdi gidelim. Aa. Bu. Şu şişeleri vurabiliyoruz mu? Mission complete. Tamam. Tamam. Güzel bir oyuna benziyor. Neyse. Ne zaman savaşacağız artık?
Amanda. Biliyor musunuz mu? I am happy. Amanda kim? Hello, how are you? So, uh, maalesef ki. Lan şurada biri vardı. Sen nereye gidiyorsun ya? WhatsApp. WhatsApp. Tamam, bye. Dedim. Başka sayın. Elders merhaba. Tamam. Şşş. Tavuk senle konuşabiliyoruz mu? Amanda buraya geçmiş. Lelia konuşalım. Konuşamıyoruz. Boris, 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 Boris. Boris merhaba. Shit. Ya neden küfür ediyoruz? Neden küfür ediyoruz? What else? Hmm. Hadi verelim. Ha, o bize verdi lan. Frank. Frank'le konuştuk. Alak. Hmm. Boris. Bu ne? Ha? Ne? Ya. Allah'ım. Git. Git. Ya bunu mu yapacağız? Ben bunu size göstermeyeyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir tane saat buldum. Heh, şunu buldum. Bilmiyorum ne işe yaradığını. Dedim. Bu arada bu oyun bedava. Almak isterseniz alın. Alın mı? Yükleyin işte. Ee, tamam, yapacak bir şey yok. Frank'ten mi şey yapacağız? Efendim Frank. Hı, al. Aldık. Boris'ten bir şey var. Merhaba Boris. Aa.
Tamam. Biz ne zaman e, savaşacağız zombilerle? Hı. Amca. Gidelim. Tap diyor. Old house. Tamam. Enter. Galiba ilk en uzun videom bu olacak. Heh, tamam. Sonunda. Aa, motosikletimiz var. Tamam, binebiliyoruz galiba. Hop. Vur. Vur. Vuramadım. Heh. Şu. Şurası neresi? Gidin. Gidin. Hop. Tamam. Allah. Zombi zannettim. Gidin. Hmm. Oy. Gidelim. Gelmeyin. Gelmeyin. Durun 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 gelmeyin. Tamam, bitti. Tamam, kaç. Ay, oraya gitmemiz lazım. Çok zombi var orada. Öldür. Aa, bir şey aldım. Bu ne? Ben nerede? Neyse. Tamam. Kick. Aa. Bunu kick dedim sanırım. Tamam. Bunu da alalım. Allah! Ay, çok korktum. Tamam, burada bir şey yokmuş. Ha, bir tane daha house var. Evet.
Altın zannettim ben. Oğlum. Şu gün ışığına bak. Yukarıya çıkalım. Hıh, yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var. Hiçbir şey yokmuş. Tamam, aşağıya inelim. Orada görevimiz var. Tamam. Koş. Koş. Nerede zombiler? O. İşte bu. Tamam. Bu ne? Bakalım bir. Boris var. Ha, Boris'in fotoğrafını falan mı? Ne aldık? Ciddi. Ciddiye gidelim. Ciddimize gittik. Şimdi hadi. Tamam. Boris. Aldık aldık. Aldık. Gel gel. Komlet. Başka? Bunu istiyor. Hı. Şapka verdi bize. Tamam. Level atladık. Şapkamızı giyelim. Şapka da varmış. Ayakkabı. Bu da varmış. Bu. Hmm, tamam. Tamam. Enter. Başka bir şey var mı? Var tamam. Var mı başka bir şey? Aman da ben senin karnını doyurmak istiyorum be. yirmi birinci level. Aman da çocuk mu yoksa ee, kız, anlamadım, neyse. E, ne yapacağız? Sen de hiç konuşmadık. Konuşamıyoruz mu? Tamam. Şöyle gidelim hemen. Nereye gideceğiz?
Hmm, bundan sonrasını bize bırakmış. Tamam arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. İlk uzun videomuz oldu bu. Güzel oldu bence. Kendinize iyi bakın. Siz de bana abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmazsanız Elder sizi öldürecekmiş.